Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Özün. Web sitem webdeyeral.net'te sahip olduğum lisanslı WordPress tema ve eklentilerin satışını yapmaktayım. Bir haftadır bir Elementor'da problem var. Bu problemle alakalı size ufak bir bilgi vereceğim. Elementor'un free sürümünde bir problem var arkadaşlar. Birçok web siteyi bozuyor. Şu anda bu probleme sahip birçok müşteri web sitem var. Gerçekten yani anamdan emdiğim sütü burnumdan getir desem yeridir. Çünkü birçok müşteri web sitesi kapandı. Bir değişiklik yapmam gerekti ve her birinde neredeyse güncelleme yapmak zorunda kaldım. Eğer Elementor web sitenizde bir problem varsa, daha önce çalıştığı gibi çalışmıyorsa, saçma sapan hatalarla karşı karşıya kalıyorsanız bu dediğimi uygulamanızı tavsiye ederim. Şimdi ben kendi web sitemde de bununla karşı karşıyayım. Elementor'u eğer en son sürüme güncellersem, şöyle örnek olarak göstereyim hemen. Şu anda Elementor'un free olan versiyonunun en son sürümü 3.26.3. Bu eklentiyi güncellediğim zaman kullanmakta olduğum Blonvi teması, bakın şimdi eklentiyi güncelledim. Benim web siteyi şuna çeviriyor. Temanın desteğine yazmak için gittiğim zaman da orada da bir uyarı vermiş. Demiş ki eğer işte web sitenizde hata görüyorsanız lütfen işte Elementor'u şu sürüme geri yükleyin demiş. Yani Elementor tarafında bir çakışma var. O çakışma çözülene kadar Elementor'un free sürümünü güncellememeniz gerekir. Böyle bir hatayla karşı karşıya kaldığınızda size tavsiyem Elementor'u 3.25.10.11 sürümüne geri yüklemek. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bakın tekrar Elementor üzerine geliyorum. Burada Tools diye bir araçlar menümüz var. Araçların içerisinde şurada versiyon kontrol, sürüm kontrol diye bir tab var. Buradaki tab'tan Elementor'un free olan sürümünü buradan dilediğiniz sürüme geri yükleyebiliyorsunuz. Ben buradan 3.25.10 ya da 11'e geri yükleme yaptığım zaman benim problemim otomatik olarak çözülüyor arkadaşlar. Aynı şekilde bugün bir müşteriye tema teslimatı yaptım. Demo importu yaptım. Adamın web sitesi, bakın şimdi. Demo import sonrası şuradan Elementor'u bir güncelleyeyim son sürüme. Şuradan da önceki rollback'imize bakalım. Bakın plugin successfully reactivated dedi. Yani başarılı bir şekilde yeniden aktive edildi dedi. Elementor sürümünü 3.25.11'e geri yüklediğim zaman web sitemdeki problem ortadan kayboluyor.
Eğer web sitenizde bir kritik hata görüyorsanız bu hatanın nedeni Elementor'un free sürümü. Bu şekilde Elementor'u geri alarak problemi çözebilirsiniz geçici olarak. Bakın eklentiyi Elementor son sürüme güncelledim. Bu problem bütün neredeyse %95 Elementor web sitelerde mevcut arkadaşlar. Bakın demo import yaptığım web sitede hiçbir görsel mörsel hiçbir şey görünmüyor. Böyle değişik bir hata. Buradan sağ tık incele dediğim zaman konsol tarafında da bir hata yok. Ama aynı şekilde bu eklentiyi araçlar menüsünden versiyon kontrolden 3.25.11'e ya da 3.25.10'a geri yüklediğimde problem otomatik olarak çözülüyor. Müşterilerden bana şöyle bir dönüş var. Fatih Bey, biz eğer Elementor Pro sizden satın alırsak bu sorun çözülür mü diye. Çözülmez çünkü problem Pro'da değil. Problem Elementor'un free olan versiyonunda. Bakın eklentiyi 3.25.10'a geri yükledim. Şimdi web siteyi tekrar refresh yaptığımda görüldüğü üzere problem hemen ortadan kayboluyor. Peki bu problemin çözülüp çözülmediğini nasıl bilebilirsiniz? Ben kendi web sitem üzerinden örnek göstereyim arkadaşlar. Şuradan eklentiler sayfasına geri dön diyeyim. Şimdi bu problemin çözülüp çözülmediğini bilmenin en kolay yolu şu. Şu anda benim kullanmakta olduğum temada Elementor'un free versiyonunu, bakın şurada ne diyor? Elementor'un şu an en son sürümü 3.26.3 diyor. Burada 3.26.4'ü beklemek lazım. Yani 3.26.3 şu an için benim için çalışmıyor. Buraya geldiğinizde 3.26.4 sürümünü gördüğünüzde eklentiyi güncelleyip probleminizin hala devam edip etmediğini kontrol etmeniz lazım. Eğer problem hala devam ediyorsa tekrar eklentiyi eski çalışan sürüme geri yükleyin. Ondan sonra 3.26.5'i bekleyin. Burada şöyle bir güzellik var. Yani Elementor eklentisi milyonlarca kişi tarafından kullanılan bir ürün olduğu için şu anda Elementor'un yerinde olmak istemezdim. Muhtemelen binlerce, belki yüz binlerce ticket'a maruz kalıyorlardır. Onlar bu problemi en kısa sürede çözeceklerdir diye düşünüyorum. O sorun çözülene kadar eski sürümü kullanmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benim bu konuyla alakalı aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.